Lars Robot Teknolojileri, ben kurucu ortaklardan biri Ahmet Şennas ve diğer kurucu ortak Taner Özten eşliğinde kurulmuş ve A M R Robot, robotik teknolojiler, akıllı depolar üzerine çalışmalar yapan bir firma. Ben mekatronik mühendisi, yüksek mekatronik mühendisi, on beş senelik tecrübeye sahip. Diğer ortağım Taner Özten, otuz beş senelik tecrübeye sahip, konularında yetkin firma kurucuları olarak Lars Robot Teknolojilerini geçmiş senelerde hayata geçirdik. Özellikle yurt dışında karşılaştığımız akıllı çalışan sipariş toplama diyebileceğimiz palet, kutu ya da işte sepet gibi ürünleri açıkçası sipariş bazlı toplama, yazılımsal olarak, insansız olarak toplama üzerine açıkçası ortaya çıkmış bir firma. Yurt dışındaki örneklere baktığımız zaman yurt dışındaki örneklerde açıkçası bu robotlarla yapabileceğimiz birçok işin sınırsız olduğunu gördükten sonra açıkçası Almanya'dan bu tarafa Türkiye'ye dönüp Türkiye'de açıkçası kendi işletmemizi kurmak ve kendi ürünlerimizi geliştirmek üzerine geçmiş zamanda çalışmalara başladık. Ana amacımız açıkçası dediğim gibi akıllı toplama, robotik toplama, insansız transferler yapma ve sipariş toplama dediğimiz açıkçası robotik çözümler, robotik elleçleme, robotik taşıma, robotik karışık palet hazırlama gibi çözümler üzerine gerçekleştirmek. Fabrikanın içerisinde uygulama alanlarımız mal kabul diyebileceğimiz kısımdan başlayıp mamul tarafına kadar birçok alanda faaliyet gösterebiliyoruz. Üretim transferleri diyebileceğimiz üretim hatlarının içerisindeki otonom transferler, depo sonlarında diyebileceğimiz depo içerisindeki bakım alanları arası, operatörler arası transferler, karışık palet oluşturulması ile ilgili sipariş bazlı toplama sistemleri gibi uygulama alanlarını gerçekleştirebiliyoruz. Lars Robot Teknolojileri e, ulaştığımız zaman açıkçası ilk başta biz projelendirme ve keşifle başlıyoruz. Bunu yapmak için gerçekleştirdiğimiz saha çalışmaları var. Sahamızda müşterilerimizi ücretsiz bir şekilde ziyaret ediyoruz. Onlara çeşitli simülasyonlar, iki boyutlu ve üç boyutlu simülasyonlar yaparak çevrim zamanı analizlerini, yük testlerini ve oradaki fizibilitelerini gerçekleştirip önden bunları bir rapor olarak sunuyoruz açıkçası. Bu en küçük ölçekte tek robotlu projeden en büyük ölçekteki e-ticaret depolarına kadar, çok adetli e-ticaret depolarına kadar bütün toplama yapabileceğimiz ve insansız malzeme transferi, otonom malzeme transferi yapabileceğimiz bütün alanlarda biz bu işlemleri gerçekleştiriyoruz. Bizlere ulaşmaları için sosyal medya hesaplarından, LinkedIn hesaplarımızdan ya da YouTube'dan ya da kendi web sitemizden w w w nokta lars robot nokta com üzerinden doğrudan ulaşabilirler. Burada telefon numaralarımız ve mail adreslerimiz üzerinden bize kesintisiz bir şekilde ulaşabilirler. Bütün sunduğumuz üretim teknolojileri, transfer teknolojileri ya da depolama teknolojilerinde açıkçası Biz müşterilerimize yatırım geri dönüşü, İngilizce tabirle R O I dediğimiz, piyasada çok kullanılan terimle dediğimiz teknolojide açıkçası biz müşterilerimize ilk başta insandan performansı, insandan kazanç, insansız çalışma üzerine e, fizibilite raporlarımızı sunuyoruz. Bundan sonra ilk sunduğumuz şey kapasitedeki artış. Bu robotları aldığımız zaman, bu robotları müşterilerimize tedarik ettiğimiz zaman kapasitedeki artışlarını sunuyoruz. E, robotlarla beraber gelen yerden kazanç e, çok önemli. Çünkü fabrikalar artık daralıyor ve metrekareler çok değerli. Bu yüzden yerden kazanç bütün firmalar için çok değerli bir konu. Biz bunları da beraberinde sunuyoruz ve bunları bir rapor eşliğinde beraberinde müşteriye veriyoruz. E, firmalarımız, karşı taraftaki müşterilerimiz e, genelde bizim karşılaştığımız şeyler açıkçası bu robot yatırımlarında dokuz ay ile on iki ay arası bir amortisman süresinde doğrudan yatırımlarını elde edebiliyorlar. Bu yüzden de çok hızlı bir yatırım olduğunu söyleyebilirim. Evet. E, yurt dışına Birleşik Krallık, Almanya gibi bölgelere de e, ihracat kısımlarımız başladı açıkçası. Geliştirdiğimiz yeni robot teknolojileri, makaslı robotlar ve işte e, sipariş toplama diyebileceğimiz açıkçası, fulfillment kelimesi itibariyle düşünebileceğimiz açıkçası alanlarda da aktivite gösterip yurt dışına da ihracata başladık. E, bu anlamda yakın zamanda e, dış ülkelere bölgesel ofislerimizde kurmayı planlıyoruz. Lars Robot önümüzdeki beş sene içerisinde çok daha büyük, çok daha iyi yerlerde olacaktır açıkçası. Gelişen teknolojiyle ve müşterilerimizin ilgisiyle beraber çok daha iyi yerlerde olacağımızı düşünüyoruz.